Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda hem TFF 1. Lig'de 31. haftada oynanan Göztepe Yılport Samsunspor maçının sonucunu hem de TFF 1. Lig'de 32. haftada salı akşamı oynanacak olan Yılport Samsunspor Tuzlaspor maçının öncesini Furkan'la beraber konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
Samsunspor Cuma akşamı Göztepe'ye ligde 20 maç aradan sonra mağlup oldu ama hani çok can yakan bir mağlubiyet olmadı. Zaten Samsunspor çok formdaydı. Ve bu seri de hani elinde sonunda bitecekti doğal olarak. Hani çünkü her serinin bir sonu var. Yani abartılacak bir mağlubiyet değil bence. Hani olabilir, doğal.
Zaten maç sonucu çok önemli değil de yapılan, çıkarılan kadro, oyuncu değişiklikleri, bunları zaten daha çok konuşacağız.
Tabii tabii.
Çünkü ben bir yere vurgu yapacağım orada.
Konuşuruz. Tabii.
Çünkü iyi giderken kötüyü görmek önemli. Kaybettiğin zaman da eğer zaten sen mesela işi bitirme noktasındayken kaybediyorsan da o zamanda da görmen gerekiyor. Yani biz nasıl olsa çıkıyoruz, gidiyoruz, yukarıda olacağız diyerek bazı kötü noktaları görmemek de olmaz. Onlara da gireceğiz. Ardından da hem yani Göztepe Samsun maçını, ardından da Samsunspor Tuzlaspor maçının öncesini konuşacağız.
Tamamdır. Hüseyin Hoca yine klasik zaten 3-5-2'siyle çıktı Göztepe maçına. Kalede Şumski başladı. Savunmada Zeki Yusuf, Yunus Emre, sağda Ali, merkez orta sahada Soner Benasser, Cihan Kahraman, solda Soner, en uçta da Tanke ve milli takımından dönen, geçen haftada sonradan oyuna giren Gaetan Laura ile başladı hoca.
Laura.
Nasıl buldun 11'i? Zeki Yavru istatistiklerde Samsunspor'un en iyi oyuncusuydu maçta istatistik anlamında.
Aynen.
Göztepe'de de Kenneth Obinna Mama maça damga vurdu zaten attığı golle. Neler söylersin? Hüseyin Hoca'nın Göztepe maçına çıktı 11 ile alakalı ne düşünüyorsun?
Şimdi hoca bana göre çok fiyasko bir 11 ile çıktı.
Ne açıdan?
Şimdi hoca Pendik maçının kadrosunu bir kere bozdu. Bir kere sen o kadroyu bozmayacaktın bir. İkinci noktada Osman Çelik niye yedek kaldı? Ben bunu anlayamadım. Soner nasıl 11'de oynadı ve hoca Soner'e nasıl? Yani baktığımızda çok ilginç bir şey. 78 dakika nasıl sabrettin?
Soner Aydoğdu'yu diyorsun.
Aynen.
Soner Gönül'le karışmasında.
Soner Aydoğdu nasıl yani 78 dakika sabrettin ve oynattın? Douglas Tanque'yi 46'da Douglas Tanque'yi 64'te oyundan çıkarttın.
64.
Maça baktığımız zaman da Samsunspor'da tek top tutan oyuncu Douglas Tanque'ydi, sırtı dönük.
Aslında o hamle tutacaktı. Şöyle, Samsunspor'un net penaltısı verilmedi. Tomane'ye yapılan hareket penaltı bence.
Penaltı falan yok ya. Bence penaltı değil.
Arslan Agiç dirsek atıyor ama ya.
Yok, bence hiç alakası yok ya. Bence penaltı yok. Orada Tomane ikisinin arasına girdi.
Abi böyle vuruyor ya.
Şeyini yok, bence penaltı değil ya. Ben penaltı olduğunu düşünmüyorum.
Peki tamam. O senin görüşün.
Vallahi benim kendi görüşüm, bence ben penaltı olduğunu düşünmüyorum.
Ben net penaltı olduğunu düşünüyorum. Arslan Agiç zaten dengesiz bir oyuncu. Orada gene saçma bir hareket yaptı. Dirsek attı.
Laura sahada yok. Douglas Tanque daha iyi oynadı.
Etkisizdi.
Top tutuyordu. Çıkması yanlıştı. Hocanın bir takıntısı vardı bir ara.
Laura'yı erken alıyordu. Douglas'ı çıkartmıyordu. Douglas kötüydü o zaman. Şimdi de bu maçta Laura kötü. Douglas top tutuyor, top dağıtıyor. En azından hani takımını rahatlatıp, topu tutup ileri çıkmasını sağlıyor ileride. Bu sefer de onu çıkarttın oyundan.
İki tane pivot santraforu yan yana oynatamam diye düşünmüş olabilir mi?
Ya ne alakası var ya?
Tomane'yi almasaydı o zaman oyuna.
Zaten Tomane'yi almayacak. Ya ben zaten anlamadığım bir şey var. Ya şimdi Tomane bu takımdan ayrılmak istediğini söylüyor. Ben bu takımdan gitmek istiyorum diyor. Zaten sezon başı senin lisansını çıkartmıyorlar. Sen bu adamı 11'de oynatmayıp hadi kulübede oyunu alıyorsun ikinci yarıda.
Devrede çık.
Sakat hiç oyunu almıyorsun. Ben de bunu anlayamıyorum. Kafası burada olmayan oyuncuyu nasıl oyuna alıyorsun?
Hoca sakatı tutmuyor ama.
Ya çok ilginç bir şey. Yani onu tutmuyorsun. Tamam diyelim ki adam kötü.
Onu tutmuyor hoca.
Tomane ayrılmak isteyen bir oyuncuyu nasıl oynatmıyorsun? Onu da geçiyorum. Osman Çelik'i bu takımda niye kestin?
Benasser döndü diye kesti hoca işte.
Hayır, Soner oynamaması lazım orada bana göre. Soner
Ama 2-6 numara çok defansif kalmaz mıydı?
Aydoğdu hücumunda katkı veren bir oyuncu değil ki hiçbir zaman. Sonra belki diyecekler ki Soner Aydoğdu bize 2 gol attı. Ya Soner Aydoğdu atabilir. Bir tanesi zaten boş kaleye geldi şey maçında. Bandırma maçında sağ ayakta attı da bir maçta boluspor maçında attı zaten. Boluspor dağıldı o dakikadan sonra. Soner Aydoğdu hiçbir zaman zaten fiziksel olarak da görüyoruz. Sahada yetmiyor yani. Sen oynattığın birçok maça bakıyoruz. Soner Aydoğdu şey maçında da oyuna girdi. İçeride bir maç vardı. İlk çıktığı maç. Hatırlayamadım maçı.
Erzurum.
Ayakta zor durdu. Aynen Erzurum maçı. Baktığın zaman da bu maçta 78 dakika nasıl sabrettin? Hadi ilk 11'de oynattın yanlış bana göre. 78 dakika nasıl sabrettin? Sana göre 78 dakika boyunca Soner Aydoğdu iyi bir performans gösterebildi mi?
Zaten Samsunspor'un orta sahası, Göztepe'nin kalabalık orta sahası ve defansı karşısında bir etkinlik üretemediler.
Aynen öyle.
Komple hepsi etkisiz kaldı.
Şimdi baktığın zaman da mesela sen diyorsun ya iki tane çok defansif oluyor. Zaten Samsunspor ilk defa tek defansif çıktı. Tek yani merkez orta sahada defansif orta sahayla çıktı.
Bolu maçında da tek çıkmıştı. Benasser sakatlandı ama.
Aynen. Şimdi baktım Osman oynamadı.
Osman oynamadı o gün hiç.
Şimdi şöyle bir nokta var. Bu maçta Benasser oynadı sadece. Soner Aydoğdu oynadı. Cihan Kahraman oynadı. Bu oyuncular oynadı ve toplamda baktığımız zaman bir de Yunus Emre Çift Yusuf Emre Gültekin oynadı.
O sonradan girdi.
Pardon sonradan girdi.
46'da.
İki tane oyuncu oynadı. Toplamda 3 tane şeye çıkarttın sen. Orta sahaya çıkarttın ama tabii ki Cihan Kahraman 46'da oyundan çıktı. 2 tane de kaldın gene.
Doğru.
Bu sefer bakıyorum ben oyuna. Takıma yani. Soner Aydoğdu zaten skor yapan bir oyuncu değil. Cihan Kahraman son dönemde zaten yaptığı 2 tane, 3 tane, 4 tane yani soldan girdiği etkiyle hoca onu 11'e sokmaya çalışıyor ama yani onu sokmak için de takımın sen orta sahasına bozuyorsun. Bak Cihan Kahraman niye 46 oyundan çıktı?
Bence Soner 46'da çıkmalıydı. Ben öyle düşünüyorum.
Bence zaten şöyle, Soner Aydoğdu bir kere 11'de başlamamalıydı. Bu bir. İkinci nokta zaten 46'da yani daha erkenden bir kere oyundan çıkmalıydı. İki. Üçüncü noktada bana göre Cihan Kahraman şimdi son dönemde yaptığı asistlerden dolayı 11'de oynuyor.
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Tabii.
Cihan Kahraman çok net böyle iyi bir performansla 11'e girmedi yani.
Doğru.
Sadece hoca onun hakkını vermek için oynattı ama bu da orta sahayı bozuyor zaten.
Hüseyin Hoca Soner Aydoğdu'yu da acaba eski takımına karşı oynatmak için mi oynattı diye düşünüyorum da.
Ne alakası var? Adam her maçta oynatıyor.
Bence de 11'de.
Sen olaylara çok basit bakıyorsun ama hocanın şöyle bir takıntısı var. Bunu gerçekleri görelim yani. Şimdi kimse görmüyor sonuçlar geliyor diye. Hüseyin Hoca aldırdığı oyuncuları oynatmak için yer arıyor. Başka hiçbir açıklaması yok. Soner Aydoğdu bir. Tamam mı?
O var bir. İşte o kadar.
Onun dışında baktığın zaman da işte son dönemde özellikle oyuna çok giriyor Cihan Kahraman oynatmak için.
Başka yok ki. Ya onu Hüseyin Hoca almadı ama.
2. Üçüncü noktaya bakıyorsun mesela oyuncu değişikliklerinde çok büyük hataları var. İşte Emre Demir mesela oyuna 78'e girdi. Ali Kaan hiç girmedi. Ali Kaan kesilmemeliydi.
Ali Kaan da son dönemde zaten süreleri azaldı Ali Kaan'ın.
Aynen. Ona da çok taktı. Hani Ali Kaan'ın bana göre benim futbol görüşüm anlamında katılan olur, katılmayan olur. Sen katılırsın veya katılmazsın. Yani diğer oyuncular dışında net olarak performansı çok da aşağı düşen bir oyuncu değil. Tamam bazı maçlarda, bazı haftalarda biraz performansı düşük oldu ama çok böyle galiz noktada bir Celil Yüksel gibi performansı aşağılarda olmadı. Onu da geçiyorum. Fofana çok geç girdi 73'te. Ben zaten kesilmesi gerektiğini söyledim.
O geç.
Son dönemdeki performansı kötüydü. Bir izleyen yine orada yanlış anlamış. Fofana kötü futbolcu diyen futbolu anlamıyordu. Biz kötü futbolcu demedik ki. Programı nasıl izlediniz? Son dönemdeki performansı kötü. Son maçlardaki performansı kötü. Bu maçta yedek başlaması gerekiyor dedik. Yani söylediklerimize de dikkatli bence dinlesinler. Onu da söyleyelim. Hocanın hem oyuncu değişikliklerinin dakikası çok geçti bir, hem çıkardığı 11 hataları vardı 2, hem de yaptığı oyuncu değişikliklerinde oyuncu anlamında hataları vardı 3. Ve şunu da söyleyeceğim. Pendikspor maçını kazandın sen. 10 kişi kalarak reaksiyon verdin, 4-2 kazandın.
4-2.
Kadroyu neden bozdun? O kadroyu bozmayacaksın. Ve hoca iki tane İzmir maçında maç kaybetti. Taraftarın bir ortak yorumu var. Hoca İzmir'e geldi mi hocada bir duygusallık mı oluyor diye. Ben bir de şunu söyleyeceğim. Bak bu mesajları veriyor hoca şimdi de. Bak buradan veriyor. Ya burada iyi giderken liderken göreceğim bunları. Hoca kazandıktan yani kazandığı maçtan sonra kadroyu bozuyor. Sen şimdi Süper Lig'e çıktığın zaman da çok garip garip hatalar yaparsan bu takımın iflah kesilir. Ben sana söyleyeyim. Hoca buradan bir mesaj veriyor. Hoca bunu yaparak ben sana bir soru daha soracağım hatta. Benim görüşümü söyleyeyim, sana soruyorum.
Tabii.
Sen Süper Lig'de 14 tane yabancı ile çalışacaksın. Tamam mı? Buradaki gibi az yabancı ile çalışmayacaksın. Ve orada çalışacağın yabancı oyuncular biraz daha kaliteli olmak zorunda. Ve kaliteli olduğu zaman da sen bu oyunculara hükmedebilecek misin? Ve ben buradan sana bir şey söyleyeyim. Eğer hoca işte böyle 11'ler, oyuncu değişikliğinin dakikalarındaki yanlışlıklar, kazandığı maçtan sonra kadroyu bozması, bunları da Süper Lig'de yaparsa Hüseyin Hoca'nın bileti erkenden kesilir, ben sana söyleyeyim. Ve orada 14 tane oyuncuyla çalışacaksın yabancılarda. Sen burada hiçbir yabancı oyuncuyla iyi çalışamıyorsun yani Douglas Laura dışında.
Zaten şöyle bir şey var. Samsunspor çok kariyerli yabancılar alacaksa Hüseyin Hoca ile olmaz.
Samet Aybaba Balotelli durumu olabilir Adana Demirspor'daki gibi.
Hı hı.
Yani
Yok bir de hoca hani burada da anlaşamıyor zaten. Bak hani oyuncu değişikliklerini geç yapıyor. Bir, ben bu takımdan ayrılmak istiyorum. Ben bu takımda gelecek görmüyorum. Ben bu takımda daha doğrusu maç sonundaki galibiyet pozisyonunda olmayan bir oyuncu, ilk devrede lisansı çıkmayan bir oyuncuyu sen gerideyken oyunu alıyorsan sakatın önünde bu büyük bir soru işaretidir.
ya hoca sakatı tutmuyor. Bilmiyorum. Önceden aralarında bir sıkıntı olduğu söyleniyor sürekli İzmir'den Altınordu Menemen maçlarından.
Ha, düşün şimdi. Onu buraya yansıtıyorsa zaten sen ben hocada gelecek görmem, anladın mı?
Bilmiyorum yani.
Bu büyük bir sıkıntı.
Zaten sakat sezon sonu %100 ayrılır Samsunspor'dan.
Ya o zaten Süper Lig'de oynayamaz.
O belli.
Hayatta oynayamaz Süper Lig'de. Sakat Süper Lig'e uygun oyuncu falan değil.
Doğru.
O ayrı bir şey. Ona hiç girmiyorum da.
Hani şöyle yani şu açıdan da diyorum.
Bir şey, farklı bir şey olur. Bu sefer de gelirsin Süper Lig'de oyuncu transfer eder Samsunspor. Diyelim ki 14 tane yabancı sallıyorum. Şu an 0 yabancıyla gittiğini farz ederek söylüyorum.
11 artı 3 yabancı hakkım var.
Ha, şimdi sen gidersin o fark etmiyor işte 14 sen boş ver, sen ona ne giriyorsun?
8 artı 6 pardon. 8 11'de 6'sı yedek işte. Aynen anlıyorum. Belki seneye kural gene değişir. Belki 11 komple yabancı olabilir.
Boş ver işte. Ben şu an 14'ten alıyorum.
Bakalım.
Değişir değişmez onu yani yeni sezon yazın konuşuyoruz. Ben şu anda oraya yorum yapmıyorum. Ben şu anda hocanın ne yapması gerektiğini, ne yapacağını konuşuyorum. 14 tane yabancım var. Sakat noktasına taktı diyoruz ya hoca. E şimdi gider hoca bu sefer de 14 tane yabancının olduğu noktada <coughs> iyi oynayan oyuncuyu veya oynaması gereken oyuncuyu oynatmaz. Gene birisine takar. İsimler değişir. Gene aynısını konuşuyoruz. Ben burada isimlere takmıyorum. Ben burada kafa olarak, ben burada bak adam galibiyet pozunda yok. Ben ayrılmak istiyorum diyor. 2. Ondan sonra ilk devre zaten oynamamış. 3. Ve sakat senin ilk sezon başında aldığın bir forvet. Niye girmiyor? Fofana niye geç giriyor? Ve bir de 78 dakika sonra Aydoğdu'ya nasıl sabrediyorsun? Herkes bunu soruyor zaten. Taraftar soruyor sonra Aydoğdu'ya nasıl sabrediyorsun?
Ya Hüseyin Hoca bence şunu diyor sakat konusunda. Bu oyuncuyu ben almadım diyor. Zaten kullanmıyor. Kestirip atıyor direkt.
Ne alakası var?
Tomane'de şöyle bir durum var.
Laro'yu da hoca almadı. Douglas'ı da hoca almadı. Celil Yüksel de hoca almadı.
Hoca sakata karşı ön yargılı benim gördüğüm.
Şulski'yi de hoca almadı.
Orada bir şey var yani. Bu çok dillenen bir şey zaten.
Bilmiyorum vallahi.
Menemen Altınordu maçlarından. Hani bilmiyorum yani herhalde bir şey.
Ben hani oyuncu adıyla bakmıyorum. Ben oyuncu olarak bakıyorum. Beni oyuncunun ismi ilgilendirmez. Ben takımda yaptıkları, takımın gidişatı anlamında.
Hoca Laura'yı da bir arayıp çıkarıyordu erkenden mesela.
İşte onu dedim ya bugün.
Ya ama şöyle bir şey de var.
Douglas konusunda.
Zaten Samsunspor 20 maçtır kaybetmiyordu. Bir maçı da kaybetsin yani o kadar da olsun.
Ya kaybetme önemli değil. Bak ben skoru bakmadım gene. En başında zaten sana söyledim. Ben skor odaklı konuşmuyorum.
Ya her hoca hata yapıyor. Yani Hüseyin Hoca da bir maçta yapabilir. Mesela Bülent Korkmaz'ın elindeki kadro bence Samsun'un kadrosundan daha iyi.
Kadro bozmayacaksın.
Bülent Korkmaz her maç batırıyor.
Ya onu söylüyoruz. Ben hocaları kıyaslamıyorum ki.
Yok şu açıdan diyorum. Samsunspor'un öyle çok muhteşem de bir kadrosu yok yani baktığında. Mesela Laura'yı bugüne kadar kim tanıyordu? Fransa 2. liginden mi 3. liginden mi ne geldi bu oyuncu baktığımızda? Gene iyi verim aldılar yani.
Ya biz zaten şunu söylüyoruz. Pendik maçının kadrosu niye bozuldu diyoruz zaten.
Rize
Biz kadro iyi kötü girmiyoruz ki.
ama zaten Fofana'nın bozulması normal.
Tamam onu zaten söyledik. Ben farklıdan, ben orta sahadan zaten bahsediyorum.
O tamam.
Niye sen Osman'ı kestin? Niye Soner Aydoğdu 11'de oynuyor?
O gün Benasser yoktu. Celil vardı 11'de.
Niye 78 dakika sabrediyorsun şeye Soner'e? Bak kaç tane şey sayıyorum. Niye Tomane giriyor? Niye Fofana geç giriyor? Ve bir de şunu söylüyorum. Cihan Kahraman sonradan yaptığı mesela sana bir örnek vereceğim. Cihan Kahraman'ın ben 11 oynamasını şey yapmıyorum. Yok demiyorum. Yanlış demiyorum ama şunu söyleyeceğim. Şimdi Cihan Kahraman neden 11'de oynamaya başladı? <coughs> Yaptığı asistlerden dolayı değil mi?
Son maçlarda iyi oynadığı için.
Şimdi mesela onu yapan oyuncu tam tersi Sagat'ın yaptığı goller de var. Kazandırdığı maçlar da var. O zaman ben de mesela karşılıklı geliyorum. Onu yaptığı zaman da oyuncunun niye hakkını vermedi hoca? Veya tam tersinden geliyorum. İşte haftalardır Celil mesela kesilmesi gerekiyor diyorduk ya. Haftalardır Celil 11'de oynadı. 15 haftadır kötü oynadı. Ali Kaan 2 tane hafta kötü oynadı. Ali Kaan'ı kestin hemen. Niye Celil'i haftalardır kesmedin? Bak al sana bir soru daha.
Ya Sagat'ın ligde 6 golü var. Ya attığı gollerde de zaten bir Yeni Malatya maçında getirdiği bir puan var. Onun dışında zaten hep goller maçlarda fark açıldıktan sonra geldi.
Hı hı.
Hoca zaten 11'de de oynatmıyor. Bir Bandırma maçında oynattı çünkü Laura yoktu. Herhalde yok, Laura vardı. Ama Laura gidecek diye aynen diğer haftaya hazırlamak için.
Douglas'ı kesti. Douglas kötüydü. Orada da penaltıyı aldırmıştı zaten.
Bilmiyorum, Ahmet Sagat'la Hüseyin Hoca'nın yıldızları barışmıyor. Benim gördüğüm o.
Ben bak sadece sakat konusundan girmiyorum. Sana bir sürü soru yönelttim. Soner Aydoğdu'nun geç girmesi, Celil Yüksel'in geç çıkması, Celil Yüksel'in haftalardır kötü oynaması.
Yok, Soner Aydoğdu'nun 11 geç çıkması.
Yani yaklaşık bir 15-20 hafta kötü oynayıp sen onu kesmeyip Ali Kaan Güner'in de sadece bir iki maçta kötü oynaması hemen kesmesi, bu da büyük soru işareti.
O da cezalıydı bu maçta, ondan oynadı.
Bak bir anda 15-20 haftadır kötü oynayıp oyuncuyu kesmiyorsun. Bir tarafta da 2 hafta daha kötü oynayan oyuncuyu 1-2 hafta 3 hafta neyse kötü oynayan oyuncuyu da hemen kızağa çekiyorsun. Ben de soruyorum ki niye 15 haftadır kötü oynayan oyuncuyu kesmiyorsun da hemen 2 haftalık oyuncuya hemen neştere vuruyorsun? Bak bu da soru işareti. Yani sen keskiyi vuracakken doğru noktada da vurman gerekiyor. 15'e mesela Bandırma
İki haftalık oyuncu dediğin kim, orayı kaçırdım pardon.
Ali Kaan Güneren, bak diyorum ki Ali Kaan Güneren yaklaşık bir iki hafta kötü oynadı ve sen kestin.
Ben orada şöyle düşünüyorum. Ali Kaan bu takımda kiralık olduğu için bence işi de bitirdikleri için Ali Kaan daha oynatmıyorlar. Bana öyle geliyor.
Ya ben o da yanlış bir şey. O zaman niye kiralık oyuncu oluyorsun derim ben de sana. Niye kiralık oyuncu oluyorsun?
Bir iki tane mecburen alıyorsun.
Öyle bir mantık olur mu? Ama öyle bir mantık olmaz. Sonra o da baktığın zaman da
2,5 yıl gelmedi mi Soner?
dur bir anlatayım, sakin ol, Nihat diyor hemen.
Çok çok o da yani.
Ben sözleşmeye girmeyeceğim ki. Bekle, Soner Aydoğdu da bitik geldi. Yıllardır Süper Lig'de bir şey yapmıyor. O zaman Soner Aydoğdu da almaman lazım o mantıkta.
İşte kim aldırdı ne bileyim yani, alma.
Yani sen basit bakıyorsun. Öyle bakmayacaksın. 2 haftadır kötü oynayan adam var. 15 haftadır kötü oynayan adam var. Sen 15 hafta kesmeyip 2 haftalık adamı kesiyorsun. Bu da yanlış. Bak ben şuna bakıyorum. Ben skora bakmıyorum maçta. Bir skor beni ilgilendirmiyor. Samsun çıktı zaten. Herkes diyor ki bu saatten sonra biz diyor şöyle ben çıktı Samsun.
İş bitti zaten ya.
Ben şimdiden Hüseyin Hoca takım başında kalacak. Kimse kimseyi kandırmasın. Bunu Yüksel Başkan da söyledi.
Hüseyin Hoca'nın sözleşmesinde madde var zaten. Takım Süper Lig'e çıkarsa otomatikman sözleşmesi uzuyor.
Ha, şöyle bir şey var. Uzatmaya da bilirler. Verirler tazminatı, gönderirler.
Ha, parayı verirlerse tamam, o ayrı.
Ama Yüksel Başkan ne dedi? Biz devam edeceğiz dedi. Ben şimdiden seneye konuşuyorum. Şu an konuşmuyorum. Ben onu vurgu yapmak istiyorum. Hoca şu anda bu dokunuşları yaparken Süper Lig'e atıfta bulunarak orada isimler değişecek ama sen dokunuşlar önemli burada. Bak ben burada dikkat edersen sakat makat girmiyorum. Daha çok isme girmiyorum. Hocanın yaptıkları oyuncuların performansına giriyorum. Bu Celil yerine atıyorum Matias Correa da olabilirdi. İşte sana sallıyorum Soner Aydoğdu yerine Muhammed Demirci de olabilirdi. Ben oyuncuların oynatılma noktası değişikliklerin dakikalarına da girerek söylüyorum. Seneye geldiği zaman da atıyorum ki Süper Lig'de yerli oyuncular anlamında diyelim ki işte Oğuzhan Özyakup olacak Samsun'da. Hoca orada da diyelim ki Oğuzhan Özyakup'a 15 hafta kötü oynayıp kesmeyip 2 haftalık kötü oynayıp diyelim ki orada da şey oynuyor kötü 2 haftalık Mia Zayis oynuyor. Sen onu kesiyorsan o da yanlış diyorum. Ben isme bakmıyorum. Ben oyunculara yaptığı yaklaşıma bakıyorum. Anladın mı? Sen diyorsun ya orada sakatla menemenden takıldı, şöyle oldu, böyle oldu. Hoca o zaman Tomane niye oynatıyor onu da soruyorum mesela. Tomane de ilk devre bunları yapmış diyorum.
Tomane zaten ilk devre maça çıkmadı. İkinci devrede de çok az oynadı.
İkinci devrede şunları yapmış diyorum. İşte ben ayrılmak istiyorum. Yönetime rapor sundum. İşte galibiyet şeylerinde pozisyonda çıkmıyorum.
Ya Tomane gün dolduruyor.
Onlara bakmaya.
Parasını alıyor. Gün dolduruyor.
Yani Hüseyin Hoca'nın ben burada neşterlerine bakıyorum.
Sezon sonu gidecek.
Şimdi Süper Lig'de de sen yanlış sıkıntılar yaparsan ilk 5-6 hafta çok önemli yeni çıkan takımlar için.
Ya ben Hüseyin Hoca'yı bu maçın eleştirmem, onu söyleyeyim. Yani 20 maçtır mağlup olmuyordu hoca. Bu maçta da olabilir. Çünkü Göztepe gördük yani, Göztepe taraftarının Samsunspor taraftarından bir farkı yok. Stat fulldü. Müthiş bir ambiyans vardı. Samsunspor'un da ben penaltısının da verilmediğini düşünüyorum. Bence Tomane'ye yapılan hareket %100 penaltı. Dirsek vuruyor yüzüne. VAR'dan bile çağırmadılar. Ya olabilir. Hüseyin Hoca bu maçta formsuzdu. Salı günü oynanacak Tuzla maçına da çok konsantre olmuş olabilir ekstradan. Çünkü kendi evinde 30 bin kişi falan olacak maçta da.
Hı hı.
Olabilir yani. Her hoca maç kaybedebilir. Hüseyin Hoca da bir tane kaybetsin.
Ben zaten maç
Kaç tane maça çıktı? 2 tane maç kaybetti. Ha ben şimdiden zaten görüşümü söylüyorum.
kaybetmesine girmedim.
Eğer Samsunspor çok üst düzey bir kadro kuracaksa seneye yabancı oyuncular falan, zaten Hüseyin Hoca ile olmaz. Montella gibi bir hoca getirmesi lazım Yüksel Başkan'ın o zaman. Çünkü çok yüksek kalibredeki oyuncularla bizim Türk hocalarımızın birçoğu anlaşamıyor. Fatih Terim ve Şenol Güneş dışında. Geçen sene gördük Balotelli ile Samet Aybaba kulübede birbirlerine dalacaklardı.
Aynen.
Hatta Balotelli Samet Akaydın'a vurdu bir tane orada.
Hı hı.
Sinirlendi. Yani ben zaten onu diyorum. Hüseyin Hoca Süper Lig'e çıkıldığında çok iyi bir kadro kurulacaksa bence Hüseyin Hoca ile olmaz.
Hı hı.
O kadroya göre bir yabancı hoca gelebilir. Çünkü Türkiye'de iyi bir Türk hoca yok. Ya Fatih Terim'le Şenol Güneş'i Samsunspor'a getirebiliyorsan getir. Tamam, o ayrı.
Hı hı.
Başka yerli hocamız yok.
İlhan Palut var.
İlhan Hoca evet haklısın, iyi bir hoca, beğeniyorum. Ama İlhan Hoca da şimdi yani Samsunspor'da çok kariyerli oyuncularla ne yapabilir mesela, hakim olabilir mi? Bence Rıza Çalımbay İlhan Palut'tan çok daha iyi bir hoca.
Hı hı.
3 sezon üst üste Sivasspor'u Avrupa'ya götürdü. Türkiye Kupası'nı kazandı. Bu sene yarı finale kaldı. Bir tane küme düşürdüğü takım yok Süper Lig'de. Bence Rıza Çalımbay'la bile olmaz.
Hı hı.
Yani Türk hoca yok şu an.
Aynen öyle.
Piyasada hoca yok.
Hocalar iyi değil Türkiye'de. Yerli hocalar.
O yüzden burada Samsunspor senin dediğin gibi belki de Hüseyin Hoca'nın tazminatını bile verebilir.
Yok olmayacak.
Ortalama bir kadro olursa Hüseyin Hoca ile başlanır ama başlayacak da eğer biz geçen bir duyum aldık biliyorsun.
Hüseyin Hoca başlayacak zaten. Her türlü başlayacak. İyi kadro, kötü kadro, orta.
Bize söylenen şu, Yüksel Başkan'ın iyi kadro yapacağı yönünde.
Ne?
Hani Yüksel Başkan'ın çevresine iddialı konuştu.
Hı hı.
Ben yıldız oyuncu ki getirebilir de çünkü Yüksel Başkan'ın kankası Davor Şüker.
Hı hı.
Ya Davor Şüker atıyorum çok iyi Hırvat oyuncuları bağlayabilir Samsunspor'a.
Hı hı.
Şimdi Hüseyin Hoca'nın kariyerine baktığımızda çok kariyerli yabancı oyuncularla ne yapabilir? O bence de soru işareti.
Hı hı. Çünkü burada hani zaten hoca yanlışları yapıyor. Ben o yüzden burada ben skora girmiyorum. Maç sonucuna da girmiyorum. Bak diyorum ki Pendik maçın kadrosunu aynısını çıkartıp maçı kaybetsin ben hocayı eleştirmem. Anladın mı? Çünkü zaten sen yenilebilirsin. Yenil artık 20 hafta olmuş normal. Ama ben burada hocanın yaptığı dokunuşlar ve hakkını teslim etmemesi noktasına bakıyorum. Yani orada Soner Aydoğdu 78 dakika oyunda kalamaz. Hak yiyorsun orada.
Ben sana şey olarak da katılıyorum zaten. Mesela Süper Lig'e çıktın. Soner Aydoğlu'larla falan Süper Lig'de oynayamazsın.
Olmaz. Aa ben mesela Barış Alıcı'yı aldırdım.
Celil'le de oynayamazsın.
Yok hayatta oynayamazsın.
Barış Alıcı'yla da oynayamazsın.
Bir de bunlar işte
Oynayamazsın. Kalite farkı var.
Barış Alıcı ve Soner Aydoğdu da sen 2,5 yıl imzaladın. Bunların yanlış olduğunu söylüyoruz.
Kiralık göndereceksin.
Hani biz sadece birincilikte yanlış derken Süper Lig içinde konuşuyoruz.
Yüksek ihtimal. Evet.
Fikstür şeydeki sözleşmesindeki yıla da giriyoruz. O da çok detaylı.
Fofana bile Süper Lig'de ne yapar şüpheli çünkü çok sakatlanıyor ya.
Oynayamaz Fofana. Fofana da bence oynayamaz.
Samsunspor'un, Adana Demirspor'un çıktığı gibi, yaptığı gibi çok sağlam bir kadro kurması lazım.
Kesinlikle çünkü 7-8 takım diyoruz.
Sıkıntı çekmemek için.
Süper Lig'de her sezon ligde kalmayı oynuyor.
Doğru.
Sıkıntı yaşıyor. Samsun'un burnu üzerinde bir kadro kurması gerekiyor.
Kesinlikle. Ya iyi oyuncular alması lazım.
O yüzden.
Tuzlaspor maçı için ne düşünüyorsun? Tuzla Spor'da da ilginç bir gelişme var. Kulübün satılabileceğine dair.
Recep Doğrul Başkan açıklama yaptı.
8-10 milyon euro dedi. Ne düşünüyorsun? Rakam sence mantıklı bir rakam mı? Yüksek mi yoksa?
Yüksek değil, normal bence.
Mesela Tuzla Spor'u alan bir takım, isteyen bir kişi mesela alıp takımı başka bir şehre de taşıyabilir.
Hı hı.
Ya da mesela aşağıdaki olan takımlarımızdan, köklü kulüplerimizden biri isterse Tuzla Spor'u da alabilir.
Hı hı.
O da olabilir.
Şimdi Tuzlaspor alan bir kişi taşımaz. Onu sana söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun?
Çünkü Tuzlaspor İstanbul takımı.
Ama tesis yok, stat yok.
Stat var, oynuyorlar zaten. Hani İstanbul'daki Sancaktepe stadını kullanıyorlar.
Ora çok kötü ya.
Mecbur orayı kullanacaklar. Veya ekstradan kendileri bir stat yapacaklar. Anca öyle olur.
İdman sahası da yok. Sancaktepe'de çalışıyorlar.
Aynen orada çalışıyorlar.
Zemini de çok kötü.
Yani zaten bu takımı kimse almaz. Onu sana söyleyeyim kolay kolay.
Almaz mı?
Alan
Yüksel Başkan alıp pilot takım yapsın.
büyük bir yanlış olur. Ben almam.
Olmaz mı?
Hayatta almam.
Ben almam Tuzlaspor falan. Ben Tuzlaspor'un, ya ben bunu ikincilikteyken de söyledim 19-20 sezonda, Tuzlaspor'un çıktığı sezonda. Tuzlaspor'da taraftar da yok zaten.
Zaten belediyeye gidip, belediye diyorum pardon. Normal bir şeye binip böyle mesela halk otobüsü gibi bir şeye taraftarlara anons yapıyorlar Tuzla'da sürekli yarın maç var gibisinden. O zaman kendi belediye stadında oynuyordu Tuzla'da.
Hı hı.
Bilmiyorum Tuzlaspor, ben şöyle bir şey duydum onlarla alakalı. Asıl yatırımı artık Diyarbakır'a yapmak istiyorlar diye.
Diyarbakır.
Diyarbakır Spor'a işte Diyarbakır'a.
Bakalım.
Bakalım ne olacak. Ama bence 8-10 milyon çok üst düzey bir rakam.
Hı hı.
Ben söyleyeyim çok fazla. Bence Tuzla Spor'un ederi benim kendi görüşüm 3-5 milyon euro.
Bence şöyle, şimdi ben orada normal derken şu anlamda söylüyorum aslında birincilikteki takımların şeyi o, seviyesi o.
Benim kendi görüşüm.
Ama Tuzlaspor gibi takımların, Tuzlaspor'un için özellikle taraftar da desteği de hiç yok.
Yok.
Yani Tuzlaspor için şu anda Euro'nun 20 olduğu, hatta 21 olduğu noktada TL'den baz vurarak ilk öncelikle söyleyeceğim.
Sıfır.
En fazla ederi 20-25 milyon TL. Yani ne yapar?
1 milyon. 1.
1 milyon euro yapar. Bence de ederi o kadar.
Sen iyice öldürdün.
Stat yok.
Tesis yok.
Tesis yok, taraftar yok. Nereye vereceksin 100 milyonu? 5 milyon euroyu nereye vereceksin?
Tuzla Spor'u anca şöyle alan alır bence.
Pendik'e ver. Tesis var, stat var, taraftar var. Bak, Eyüp'te de var.
Eyüp'te de var.
Sen şimdi onlara 5 milyon 10 milyon de 8'de tamam. Ben buraya sen 3-4 dedin Tuzla. Nereye 3-4 ya? 3-4 çok fazla bir rakam.
Tuzla'da bence sadece şöyle bir şey olabilir.
Sana bir örnek daha vereyim.
Rahat bir takım almak isteyen birisi alabilir.
Çorum kaç paraya verildi?
Baskısız.
Sezon başı. 16 milyon TL verildi Çorum.
Ha, 16 mı?
16 milyon TL kaç para şu anda? 1 milyon euro bile yapmıyor.
Değil.
Oradan bir hesapla Tuzlaspor nasıl yapacak 4-5 milyon euro?
Rahat bir kulüp almak isteyen futbol sever alabilir ama.
Çorum'un taraftarı var, stadı var, tesisi var, karşılıklı ve modern stat.
Var. Tabii Süper Lig stadı.
Ya Çorum yapar 7-8-5. Tuzlaspor 1 milyon euro etmez. 1 milyon euro en fazla.
Ya işte Tuzla'yı alacak kişi futbolu seven birisi ise ve rahat bir takım almak istiyorsa bence çok mantıklı bir kulüp. O açıdan söyleyeyim. Niye?
Ama öyle 7-8 çok fazla.
Baskı yok. Aynı Maruf Güneş'in Çankaya FK'yı alması gibi.
Hı hı.
Baskı yok, stres yok. O açıdan rahat. Mesela Tuzla Spor'u alıp ben Altınordu gibi bir kulüp yapı yaratabilirsin. Zaten rahat bir takım. Altyapıdan oyuncu yetiştir sat, yetiştir sat. Getir genç yabancı futbolcuları parlat sat bence.
Hı hı.
Hacı Osman gibi yabancılar bulup yapabilirsin.
Aynen.
O açıdan mantıklı yani yatırımcılar için iyi bir yatırım tavsiyesi olabilir. İstanbul takımı bir kere çok büyük avantaj.
Hı hı.
Her futbolcuyu getirebilirsin buraya yani.
Bakalım.
O da avantaj. Bu sonu nasıl sonu? Bir ara Tuzla Spor'un biliyorsun şöyle bir durum vardı Tuzla Spor'da. Murat Sancak'ın bile alacağı konuşulmuştu ama olmadı biliyorsun işte bir.
O oldu da ondan sonra vazgeçme durumu oldu.
Tam olmadı. Gene geri Feyzi Başkan'a döndü hisseler.
Aynen.
Tuzla Spor'da rahatladı. Son Denizli Spor maçını net kazandı 3-0.
Hı hı.
Nasıl bir maç bekliyorsun salı akşamı Samsun'da?
Vallahi Samsunspor'un ben kazanacağını düşünüyorum. Tuzlaspor ligde kaldı. Kadro kalitesi olarak da zaten çok zayıf durumdalar.
Bitirdi işi.
Zaten Denizli maçında kazanır demiştik. Kazandılar.
3-0 aldı.
Samsunspor Tuzlaspor maçında da Samsunspor'un kazanarak 3 puan alacağını düşünüyorum.
Samsunspor ilk yarıdan işi bitirebilir mi sence? Ne düşünüyorsun?
Çok bir şey diyemiyorum. Olabilir. Ama bence Samsun kazanır. Göztepe maçında kazanır dedik, kazanamadı ama orada ben bu kadar hocanın kadroyla oynayacağını düşünmedim.
Bence Göztepe de çok iyi oynadı. Özellikle Yalçın Kayan maçın adamıydı.
Evet, iyi oynadı.
Müthiş oynadı Yalçın. Müthiş de bir asist yaptı.
Mamah da iyi oynadı. O da iyiydi.
İstatistiklere göre zaten Göztepe'nin en iyi oyuncusu Mamah seçildi.
Evet. O yüzden tekrardan da Göztepe'yi tebrik ederim.
Tabii ki.
Samsunspor'un da kazanacağını düşünüyorum.
Mata gibi, Adeni gibi hızlı oyuncular sıkıntı çıkarabilir mi sence?
Çıkartamaz bence. Aynen.
Öyle mi diyorsun? Bu
Bir de hocayı söyleyelim Tuzlaspor'da. Takımda Emre Morgil Hoca var.
O
O çıkıyor ama Kemal Tavlacı Hoca da var.
Kemal Tavacı.
Tavacı Hoca da var. Kemal Hoca da bizi takip ediyor. Biz onu takip ediyoruz Instagram'da.
Öyle mi?
Aynen.
Ha.
Kemal Hoca hatta bir takımda görevi vardı. Şimdi sen geçen bana söyledikten sonra ben
Ben sana Cuma günü yazdım biliyorsun. Tuzla Spor'da dedim yine başka bir hoca var takımın başında. Kemal Tavacı Hoca.
Adana Spor'da Önder Karabeli Hoca'nın ekibindeydi. Aynen.
Aa.
Tamam. Geçen gün de sana söylemiştim.
Kemal Hoca, Kemal Tavacı var. Hatta ne oldu biliyor musun? Maçkolik'te maçtan önce Özcan Bizati yazıyordu Tuzla Spor'un başında hoca. Maçın 30. dakikası falan gibi değiştirdiler, güncellediler. Kemal Tavacı'yı yazdılar.
Hocam bizzat hocanın ismini bizzat sildiler.
Kulüp açıklamadı bile gidişini hocanın.
Normal.
Ahmet Cingöz geldi dediler, o da gelmedi. Ya Tuzla Spor çok kapalı kutu, böyle bir türlü bilgi alamıyorsun rahat maalesef.
Evet. Aynen öyle.
O yanı kötü.
Tekrardan da iki takıma başarı dileklerimizi iletelim.
Tabii ki.
Samsunspor taraftarlarına da destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Hem beğeni hem yorum hem de videomuzu paylaşmalarını ve katıl butonumuza destek olmalarını bekliyoruz.
Sağ olsunlar. Peki sen son olarak sana şunu sorayım, öyle kapatalım. Samsunspor'da son maçtaki kadroya göre değişiklikler bekliyor musun Hüseyin Hoca'dan?
Pendik maçın kadrosuna dönmesi gerekiyor. Kısacası bunu söylüyorum.
Peki. Tamamdır.
Ama tabii şöyle, Mücahit de Soner noktasında ikisinden birini oynatabilir. Fark etmiyor.
Olabilir. Doğru diyorsun.
Bir de son maçta şey oynamadı biliyorsun. Stoper'de Yusuf Abdioğlu oynamadı.
Yok, Yusuf Abdioğlu 11'de başladı. Sarı kart gördü.
Şey oynamadı.
Alim oynayamadı.
Alim oynamadı.
Cezalıydı.
Alim dönecek.
Alim kaç maç aldı açıklamadılar ama.
Büyük ihtimalle açıklamadılar ama bence bir maç gibi eğer dönerse Alim 11'e döner.
Ben görmedim hiç.
Yusuf Abdioğlu kulübeye.
Bakalım ne olacak. Belki şöyle bir şey de olabilir. Ali Kulübe'ye, Zeki Sağbek'e, Yusuf Alim, Yunus Emre oynayabilirler.
O da olabilir. Aynen o da olabilir.
Duran toplarda da daha etkili olabilmek için.
Hı hı. Ali zaten çok kötü oynadı şey maçında, Göztepe maçında.
Ben Ali Süper Lig'de oynayamaz.
Ali burada da oynayamaz ki. Oynayamıyor zaten.
Aynen Ali idare ediyor yani.
Çok söyledik zaten.
Aynen Ali'yi ben de hiç beğenmiyorum maalesef.
Aynen öyle.
İki takıma da başarılar dileyelim. Ben de Samsunspor'u favori görüyorum.
Aynen başarı dileklerimizi iletiyoruz. Hı hı.
Kazanacağını düşünüyorum. İki takıma da başarılar dileyelim. Selamlarımızı da gönderelim. Herkese de iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.